Merhaba. Bütün ITZY üyelerinin soloları çıktı. Başta buna reaksiyon çekmeyi düşünmüyordum. Düşünmüyordumdan ziyade Yeji'nin şarkısı ilk çıktığında hiç müsait değildim ve sonra üzerinden gün geçince çekmeyeyim dedim. Ama hiçbirini izlemedim. Dedim ki neden toplu bir reaction çekmiyorum. Hiçbirinin şarkısını duymadım Ryujin hariç. Ryujin'in şarkısının nakaratını duydum Instagram'da. Keşfette sürekli o dönüyor. Kiminkini görsem geçiyordum ama Ryujin'inkinden kaçamadım maalesef ki. Çok fazla bir öngörüm yok şarkılar hakkında. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. Yeji'nin şarkısıyla başlıyoruz. Çıkma sıralarına göre gideceğim. bir, iki, üç. Ay çok hızlı girdim.
정해진 길을 버리고 나만의 거리를 만들어가. Someone said I'm like a leopard.
Are you fucking serious?
Hell yeah, I'm untamable. I'm number to be white. 우아한 장미의 미소만을 바래. 보이지 않는 가시들이 찔러대는데 얼마든지 다쳐도 좋아. Doesn't kill me, makes me stronger. I'ma light my way. 어둠 속에서 피워낸 new flame. 누릴 수 있어 'cause I paid the price. 끝까지 품을 지켜내니까. I got a crown on my head, crown on my head.
Are you fucking serious?
Shine. Crown on my head, crown on my head. The only thing that's on my mind.
Kızıma bakın ya.
I don't fear 그게 뭐라도 고개를 세워 like I told you keep your chin up. 꺾으려 해도 I'm invincible.
Ortamlar aşırı hoşuma gitti bu arada.
듯이 또 피어나. 부딪혀도 I'm not afraid. 과감하게 ay. I know my way, gonna let me I go straight ay. Feel the pain that I gain, that I pay.
Rapini yesinler ya.
I'm on my way to throne.
Outfitler şaka mı peki? Peki. Çok güzel söylüyor. What the hell? Çok hızlı girdi ve çok hızlı bitti. Böyle beni bir tokatladı, hadi bay bay dedi gitti. Daha hazmedemedim bile şarkıyı ve bitti yani. Dalga mı geçiyorsun Yeji? Aşkım, hayatım. Aşırı sevdim. Aşırı şarkıyı da çok sevdim. Aşırı hype'landıran bir havası var. M V'yi de çok sevdim. Çok iyi olmuş ve bence Yeji'ye aşırı derecede çok uymuş. Sırada Ryujin'in şarkısı Runaway var. bir, iki, üç.
Maneskin'in şarkılarına benzettim şu an.
Weather's good, makeup on fleek. Rocking my baddest boots on my way to show off. See my hair back, looking right into your face. I'ma cut you off clean, blowing kisses goodbye.
Biraz Billie Eilish'ı da anımsattı bana şu an.
Toxic, 달콤했던 말이 이젠 독해. 새까맣게 타버린 맘 아끼고 원해도 답이 없어. No, you get it, so don't play the hypocrite. Okay, run away, run away, run away from me.
Ben burayı duymuştum.
내가 아끼게 아껴.
Ama hani şarkının öncesinin böyle olacağını hiç düşünmemiştim.
좀 그리는 말 못하겠다면 you can blame it on me. Run away, run away, run away from me.
Tamamen metal, metal ne ya? Mental çöküş şarkısı. Tam bana uygun.
I'll take that ugly part. If you like the cigarette smoke,
Ama ben Ryujin'e bu tarz şarkıları yakıştırıyorum. Ses tonuna da.
였던
Genel olarak kendi verdiği vibe'a da.
Everything just fades at the end.
İkimiz de berbat haldeyiz.
다 바래고 달아. 두 손으로 쥐려 해도 아프기만 해. Guess I should let go. Oh, oh. Run away.
Of. Vurdu şuradan, vurdu. Anlatabiliyor muyum? Hüzünlü bir şarkı olmasını bekliyordum. Ama başının bu kadar hüzünlü <laughs> olmasını beklemiyordum. Birazcık daha böyle tamam ayrıldık ama hani tamam kaç benden falan fistan böyle bir hafif bir ağır abilik bekliyordum. Ama sadece nakaratta vardı bence o hava. Ama şarkıyı sevdim. Ryujin'in sesine aşırı derece çok yakıştığını düşünüyorum. M V de çok güzel olmuş. Yani böyle bir şarkı böyle bir M V olabilirdi. Yani o hayal kırıklığını, o mental çöküşü hissettiğimi düşünüyorum. Sırada Chaeryeong'un şarkısı Mine var. bir, iki, üç.
Somebody like you, somebody like me. I think we got something special.
Biraz Twice şarkıları gibi olacakmış gibi hissediyorum.
No, it's real. 재미없이 너 맘을 들켜버려도
Ya da Sunmi.
confusing me.
Evet, bu şu an bir Sunmi şarkılarının havasında gidiyor.
어떤 순간에도 no lie, no lie. Oh, oh, 이제 숨길 수 없지. 너의 맘에 남긴 something. Give you a chance to prove it now. Tell me 솔직히 더 정답은 없어, you know. I can get you out of my mind. I've been looking for somebody like you.
난 네 주위를 또 맴돌아 맴돌아. 내 모든 시선은 always find you. 난 네 주위를 또 맴돌아 맴돌아. And then I know forever mine, already mine. Just say
Ya gerçekten tam bir Sunmi şarkısı ve klibi. Anormalliği falan. Tam bir Sunmi şarkısı.
I've been waiting. I think we got something special. Say, just say you want me.
Aman tanrım.
시간이 더 가기 전에 tick tock, tick tock.
Ay çok hızlı bitti. ITZY kızlarımın amacı ne tam olarak bugün? Çok sevdim. Bence aşırı derecede güzel olmuş. Başlarda biraz Twice şarkısı havasındaymış gibi girdi ama tam anlamıyla bir Sunmi şarkısı ve bir Sunmi klibi. Klip boyunca da bir Sunmi aurası verdiğini düşünüyorum Chaeryeong'un. Şarkıyı sevdim mi sevmedim mi tam olarak emin değilim ama klibi aşırı derecede çok sevdim. Birkaç dinlemede sevebileceğimi düşünüyorum bu şarkıyı. Sırada Yuna'nın şarkısı Yet But var. Bir, iki, üç.
Whatever they say, don't care. 온종일 우울한 표정을 해 왜?
Hyuna?
Hey yeah. 가만히 지켜볼 수가 없게.
Aa, bir Hyuna M V'sine ışınlandık.
Refresh가 필요한 타이밍 지쳤다는 말 대신에
İşte bu tam bir K-pop M V'si arkadaşlar.
그대로 데려가 wherever you 아픈 시간을 지나 완벽해질 널 기다려.
İşte bu bir K-pop M V'si.
I like a fever. 다이아몬드 눈부시게 반짝일 테니 don't worry.
Ay tam bir K-pop M V'si.
The only one, you're the only one. fifty-eight ways to shine. 가장 완벽해질 내게. 너, 너, 너의 boy. 좋다가도 나빠지곤 해. Up and down 매일매일 Never mind, just smile and laugh it up.
Ay A O A'den Chanmi'ye çok benzemiş.
Yeah, yeah, gonna be alright.
Eski.
Nothing matters, it's all about ya.
Ay.
Flawless, that's what you are. I mean maybe you don't know yet, but
Chanmi'nin kayıp kızı ayol.
not yet, huh?
Ay çok hızlı bitti. Wow. Yuna'dan tatlı ve canlı bir böyle şen şakrak şarkı bekliyordum. Fresh bir şarkı bekliyordum ama bu kadar da olmasını beklemiyordum. O kadar light, o kadar fresh girdi ki içimi aydınlattı resmen. M V'den bir Hyuna M V'si havası aldım.
Ve Yuna'dan acayip derecede çok Chanmi havası aldım. Born to Be M V'sinde de Chanmi havası almıştım Yuna'dan. Gerçekten A O'yu özlüyorum sanırım ya. Şarkı hakkında emin değilim. Biraz pat diye girdi, pat diye rapimsi bir şey oldu, çıktı. Şarkıdan biraz emin değilim ama bence M V çok güzel olmuş. Dediğim gibi tam bir K-pop M V'si. Çok hoşuma gitti. M V'yi çok beğendim. Dört üye arasında en çok beğendiğim Yeji ve Ryujin'inki oldu. Şu an ikisi arasında bir seçim yapamıyorum tam olarak. Genel olarak başarılı olduğunu düşünüyorum ama dört şarkının da dört klibin de kliplere asla lafım yok. Hepsi çok güzeller. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Okay, run away, run away, run away from me.